Bayağı da bakmadık. Sen buraya gel, buraya, buraya, içeri gir. Hemen. Hadi. Teraziye bırakma. İki tonun mal daha Türkiye'de ben görmedim. Ama teraziye tartıp da böyle koyduğun zaman o A yüz birdeki e, Hüseyin var ya müdür, ona verdim.
Abart. He. Bunu kimse aldı mı abi? Zannetmiyorum.
Bunu hadi hadi. Hadi. Ha, ha. Üstüne bak. Apo şuradan şöyle yoncanın içine doğru bak. Gel, gel, gel. Ha, gel, gel. Oha. Az daha şöyle şu. Şuna doğru.
Ee, babası Paşa'ydı. Bir arkadaştan almıştım. Aşağı yukarı bir buçuk sene kadar bizde kaldı. Ee, bin elli kilo gibi e, bir kiloya çıkarttık. Bu hayvan da onun e, oğlu. Ondan kalma yani. Aşağı yukarı otuz, otuz dört ay oldu. Evin, kendi evimizin malı. Şu an bin iki yüz elli kiloyu e, gördü. Ama daha gelişir çünkü dinamik bir hayvan. Yani güzel, iyi bir gelişme yani. Bunu aşağı yukarı bu on beş ile yirmi kilo arası yiyor. Bunu biz satışa çıkardık. üç yüz yetmiş bir bin lira gibi bir e, rakam gördü. Biz buna dört yüz yirmi yazdık ama dört yüze verecektik ama şu an nasip olmadı. Yani bu normal kesim fiyatlarına göre de yani fazla arada bir fark yok yani. Yani gerek de yok yani bunu fazla bir fark. İşte bu abartılmalı falan da diye gördünüz, teraziye de tarttık yani bunu biz bir buçuk iki ton geliyor diye de gerek yok. Ama güzel bir gelişme yani, iyi bir hayvan. Simenter olduğu için bunlar güzel kilo alıyor. Vallahi bu civarda şu an e, yani tabii bu, bunlar hep emanet de bundan şu bu civarlarda yok yani şu an İç Anadolu'da e, yani bin iki yüz elli kiloyu yani var bin beş yüz, bin yedi yüz, bin dokuz yüz kilo diyorlar ama işte görmek lazım, tartmak lazım. Yani in-, insanlar da kandırmaya gerek yok yani.
Tosun şu anda Sivas'ın rekortmeni.
Şu an bana göre rekortmeni bilmiyorum. Daha şu an görmedim başka. Çok dinamik bir hayvan.
Kilosuna göre.
Yani geleceği var yani. Bunun daha kilo alır yani, çok alır. Normalde ben e, bunu üç dört ay daha bekletsek biz yani bin beş yüze yakın gelmesi lazım. Şu an güzel yiyor yani. Ayda aşağı yukarı altmış altmış beş kilo yakın alıyor. Güzel yani. Çıkartalım mı? Yani çünkü e, bazen e, şeyde görüyoruz. Yoksa ben bir üzerime bir şey giyeyim de geleyim.
Olabilir başkanım, ben temizlerken falan bir şey yaparım.
He. Hemen üstüme bir şey giyeyim. Sen bundan yemini ver.
Böyle bunu bakar mısın? Kafasını kapat istersen abi.
Almazsa şuraya bir yere bağlayabiliriz, öbürünü de çıkartabiliriz.
En yükseği buysa bu.
Hem bu he. Ondan sonra öbürü de
Ulan maşallah var.
burada bulamam burada. Mesela bir tane geçen sene mi? Ben, ben almıştım. Ya öyle bir şey yok. Niye dersen?
Arıcı köyünde hayvancılıkla uğraşan
Bunu zaten otuz bin lira yapıyor. Niye on yedi bin liraya satıyor? Bir buçuk ton diyor. Bu, bu, bunlar hep yalan haber abi. Ha senin dediğin gibi.
Bunun fiyatları da arttı abi.
Olsun abi şeyler var.
Yok, sadece oraya girdik.
Bu, bu sıramızda aşağı yukarı
Tamam. Buradan mı çek? Korkuyor.
Gel. Devam.